Evet, e, bugün size ölümsüzlük taşından bahsedeceğim. Bengütaş, Mengütaş, Bengüdaş, Bengitaş gibi e, isimlerle de e, karşımıza çıkıyor e, metinlerde, anlatılarda. E, gizemli bir, e, bilinmeyen bir yerdeki gizemli bir dikili taş şeklinde oluyor genellikle. Dönüşüm ve döngüyü vurguluyor. Sonsuz yaşamın sembolü, ayrıca anıt anlamına da geliyor. E, Bengi e, kavramı sonu olmayan, hep var olacak olan bir varlık anlayışını ifade ediyor. E, bu taş sonsuz bir döngünün içerisinde ruhların göğe yükselişini simgeliyor. Mesela Kafkasya halklarının Nart destanlarında bir e, granit taşının içinde mucizevi biçimde doğan Sosurka ya da Sosuruk diyoruz biz ona, adını e, taşıyan Nart kahramanının öyküsü anlatılıyor. E, taş gücü ve dayanıklılığı temsil ediyor. Bu nedenle tüm e, kalıcı anıtlar ve yazıtlar e, sağlam taşlardan yapılıyor. Orhun ve Yenisey anıtları Türk tarihinin en önemli e, yazılı anıtları. E, mezarların başına dikilen ve balbal adı verilen taşlar da e, Bengü taşın farklı bir türü olarak düşünülebiliyor. E, anıtlar e, dikerek daima anımsanma ve yad edilme arzusu hemen hemen her milletin geçmişine ait çeşitli büyüklüklerde taş ve anıtların varlığını da beraberinde getirdiğini söyleyebiliriz. E, Türk kültüründe taşlarla ilgili pek çok söylenti var. Mesela yabancılara aldanıp e, kutsal taşı onlara hediye eden bir Hakan'ın yüzünden ülkenin bereketi kaçıyor. E, bazı kahramanlar ellerinde dokuz köşeli taşla doğuyor. Masallarda cezaların en büyüklerinden biri taşa dönüşmek. E, böylece insanlar o taşı görüp ibret alıyorlar. E, gökten düşen taşlar sıra dışı özelliklere sahip olabiliyor. E, kaya üstünde yatmak gebe kalınacağına dair inançlar e, bu konuyla bağlantılı e, olabilir. E, şimdi bengi e, ve taş, bengüsü olarak anılıyor. Kalın sağlıcakla.
Nedirolog. Takip et, öğren, beğen, paylaş. Nedirolog.